Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta daireden son çıkan kazanır oynayacağız kuzenimle beraber. Ee, niye girmedin? Niye girmedin? Evet arkadaşlar, biz geldik oyuna. Hadi ama çabuk.
Ben de.
Evet arkadaşlar, biraz da Mesnevi'den ders aldım yapalım. Mesnevi'den ders aldım. Aldım Mevlana gibi.
Başladım.
Evet arkadaşlar. Geldik. Ama otuz sekiz niye başlamıyor? Ne? What?
Sen baş, sen başladın, ben başlamadım.
What the fuck? What the fuck?
Oyundan çık, oyundan çık. Arkadaşlar e, videoyu durduruyoruz. En baştan başlıyoruz.
Biz yeniden geldik arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar çok kişi olduğu için gelemedik. Ben gelemedim.
Ama ben geldim. <laughs>
Dur.
Squid Game'e gidiyoruz. Squid Game.
Squid Game oynayalım mı?
Şu an yirmi altı kişiyiz. Birazdan oynarız. yirmi sekiz oldu.
Hadi gel dans edelim. Bak. Ben sallıyorum.
Başladı.
Çak! Bize iyi şanslar.
Evet. Bize iyi şanslar dileyin arkadaşlar.
Geldim.
Şans olarak ya like atın ya da abone olun arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben ilk önce. Şimdi oyunların başlamasını bekliyoruz. Başladı arkadaşlar. Aa! Yallah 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 yallah.
Bak ben.
Aa! Öldüm.
Öldün mü?
Aa! Beni araya sokuyorlar ya.
Gelsene. Bak buraya çizgiye. Bak benden. Zıplayan benim.
Ha, tamam.
Gel buraya.
Geldim.
Gel şurada duralım da kalabalık olmaz.
Herkes böyle her zaman aynı kişi oluyor bu arada. Daire küçülüyor. Çabuk gel, çizgiye gelme.
Geldim. Bay bay. Canım çekti az kalsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa!
Bak ben geldim.
Dur.
Yastık savaşı var. Da la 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 beni araya alıyorlar.
Bana vurma Eslem. Uçuyor. Eslem yanındayım. Arkadaşlar oyuncular hayattalar.
Oyuncular hayatta bırakıldı.
Yani yirmi iki kişi. Oo. İnşallah Eslem'le biz kazanırız. <gasps> Ah, ah, ay.
Aa!
Ya geliyor. Eslem buradayım, buradayım bak. Yanındayım. Hamburger ye, hamburger ye. Yedim ben hamburger. Hamburger ye.
Ya beni takip ediyor.
Ben bombarım. Ben bombayım. Ben bom...
Hemen şeyi al, şeyi al.
Ne? Neyi?
Patlattın mı?
E, hayır. Şey birisine verdim.
Niye birisine verdin?
Bombayı. Çünkü patlayacak. Kaç. Bize veriyor. Zombiler geldi.
Nerede?
Aa, bende bomba, bende bomba. Heh, verdim. Şimdi. Tren geliyor.
Aa!
Tren geliyor. Eslem gel şuraya, kalabalık olmasın. Buraya gidelim.
Ah. Ay. Aa!
Hamburger ye, iyileşirsin.
Ne oldu? Kime çekiyor?
Bak bana baksana. Çekmiyor şimdi. Neredesin? Öldün mü? Ha, buradasın.
Ne oldu? Aha bomba. Bomba bomba bomba.
Ben ölüyorum. Ha, bana verdin.
Bomba.
Bana, ah, bana, bana verdin.
Bana ver. Aa! Bu benim.
Bomba, bombayı bana verdi.
Bu benim. Aa buradan. Aa bana ver. Bana ver onu.
Aa, bana ver, bana ver.
Bana ver. Bana ver.
Bende, bendeydi ama.
Ah.
Bana ver, bana ver.
Aa bana ver.
Ah, hayır.
Bana ver. Bana ver Melek, bana ver.
Hayır, kendimi kaybetmek zorundayım.
Aa!
Patladı.
Bunda.
Aa, bana ver, bana.
Sen de patlayacak.
Ben ölmek istiyorum. Bırak beni. Yardım edin. <laughs>
Kaç!
Ee, bırak beni. Ben uçuyorum bak. Ben
Ben de uçuyorum.
Ya öldük ya.
Ben gittim ya. Gittim.
Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar videoyu durdur.
Arkadaşlar biz yeniden geldik çünkü o oyun bilmiyorum yani, neyse. Gel kapatalım artık videoyu. Sonra yaparız arkadaşlar dedim.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Güle güle. Videomuz sonuna geldi. Bay bay.
Evet, bay bay. Gel yanıma.
Hadi geliyorum, neredesin?
Bak buradayım.
Neredesin?
Sıkıyorum.
Heh, buradasın. Arkadaşlar dur dans edelim dur. Bak ben dans ediyorum bak.
Ben de bunu yapıyorum.
Hey, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür, teşekkür ederiz. Ee,
Videomuzu kaybetmeyi unutmayın ve evet.
kaybetmeyin mi?
Yani izleyin. Çok çok bol bol izleyin. Bay bay.
Bay bay.